Merhabalar arkadaşlar. Bugün Balıkesir Ayvalık ilçesinde bulunan Uliv Otel'e geldik. Buranın en meşhur şeyi, özelliği spasıymış.
Spası çok yoğun oluyormuş.
Evet. Yani özellikle dışarıdan da müşterileri çok fazla oluyormuş. Gelin birlikte bakalım neler var otelde.
Bir bakalım neler varmış.
<laughs>
Ailece konaklama üzerine çok önerdiler çünkü, değil mi?
Evet.
Çok öneri alıyor ve ciddi anlamda dolu yani. Otoparkı da zaten gördüğünüz gibi dolu, yoğun. Ekim'in 5'i olması lazım. Bugün Ekim'in 5'i yani günlerden. Şimdi otelin girişi direktmen böyle arkadaşlar. Bir resepsiyona gidelim.
Resepsiyona gidelim. Lobiye.
Otelin konsepti çok iyi olmuş ama. Buse bizi Buse ile tanıştırsın.
Buse Hanım.
Merhabalar
Merhabalar, hoş geldiniz.
Merhaba. Hoş bulduk. Buse Hanım otel müdürü.
diyelim.
Bize bilgi verecek otel hakkında, spası, fiyatlar hakkında, konsept.
Evet. Hı hı. Önce isterseniz spa alanını gezelim.
Önce fiyatları bir soralım ya insanlar için.
Şimdi şu şekilde, evet.
Bir otel konsept hani odalar.
Biz Temmuz ayında açıldık. Sezon boyunca fiyatlarımız toplamda 3 çeşit oda tipimiz var. Villa tipi, stüdyo ve superior stüdyo olmak üzere.
Hı hı.
Villa tipi dairelerimiz sezon içerisinde en düşük 14, en yüksek 16 ile 17 arasında satışa çıktı. İşte bu fiyatın içerisinde kahvaltı dahildi.
Hı hı.
Superior stüdyo dairelerimiz 10.000'e kadar satışa çıktı.
Hı hı.
Yine stüdyo dairelerimiz de 8.000, 9.000 bandındadır.
Hı
Bu fiyatların içerisinde kahvaltı dahil. Aslında kahvaltı şu şekilde kişi başı 500 TL'den, normalde burada snack barda kahvaltı yaptığınızda 550-600 TL bandında.
hı.
Kahvaltımız da bu arada serpme kahvaltı şeklindedir. 16 çeşit içerisinde kahvaltı içeriği bulunmaktadır. Ama tabii hani kahvaltı dahil isteyen misafirlerimize kişi başı 500 TL'den yardımcı oluyoruz.
Hı hı.
Tamam, teşekkür ederiz.
Çok güzel. Spa'ya bakalım.
Spasıyla çok ünlü olduğunu duyduk ve çok yoğun olduğunu duyduk.
Evet.
Şu an sabahın körü zaten. Müsait anını yakaladık.
Evet.
Bakabilir miyiz?
Tabii.
Neler var masaj salonunda?
Tabii.
Tasarımı çok iyi. Harika bir tasarım var.
Bir de girişin kokusu çok güzel değil mi?
Bir sabun kokusu, hamam kokusu.
<laughs> Hamam kokuyor. <laughs>
Bunlar soyunma odalarımız.
Böyle soyunma odaları. Evet.
Erkek soyunma odası ve kadın soyunma odası olmak üzere soyunma odalarının içerisinde duşlarımız, evet, kilitli dolaplarımız, her şeyimiz mevcut.
Kilitli dolaplar var.
Bu alan giriş, bekleme odası.
Hı hı.
Bekleme odası. Biraz Bali esintileri seziyorum.
VIP,
Burası VIP alan.
Buhar odası, hamam ve yani bu sezonun en
Burası buhar odası.
popüler olan odası burasıydı, tuz odası.
Ha, bunun için zaten evet bir yoğunluk oluyor değil mi?
Evet.
Burası tuz odasıymış.
Evet.
Faydaları neler tuz odasının?
Tuz odasının özellikle akciğer hastalarına, koa hastalarına çok faydası var.
Hmm.
Şimdi normalde mesela sauna, evet saunamız da mevcut. Ama böyle hani saunayı da kullanan misafirlerimiz çok oldu.
Hı hı.
Saunadan tek farkı hani tuz odası akciğerlere, koa
Burası hamam.
Bu Himalaya tuzu deniliyor değil mi?
hastalarına, evet daha faydalı bu alanda.
Hmm.
Burası komple mesela gelen müşteriye mi ait oluyor böyle?
Evet, konaklayan misafirlerimiz hamam, sauna, buhar odası, tuz odası bunları ücretsiz bir şekilde kullanabiliyorlar.
Evet.
Bunlar konaklamanın içerisinde. Ama tabii dediğim gibi VIP hizmet veriyoruz. Mesela şu anda size gösterdiğim bu alana rezervasyonunuz olması halinde sadece siz girebiliyorsunuz. Sizden başka kimse bu alanı kullanamıyor.
Evet.
Evet.
Çok iyiymiş.
Hani VIP bir hizmet veriliyor.
Çok iyi.
Evet. Masaj dahil değil herhalde fiyata. Masaj ekstra bir tek.
Masaj dahil değil, masajlarımız ekstra.
Evet.
2 adet Taylandlı masözümüz var.
Evet.
Bu alan masaj odalarından bir tanesi. Bu şekilde ikili eşli masajlarda.
Ha, eşli karı koca çok iyi.
Evet.
Ya da mesela iki kız arkadaş falan yaptırabiliyor.
Evet, tabii.
Çok güzelmiş.
Tabii.
Güzel.
Yine banyosu da var masaj odalarında.
Ayvalık'a bir tık fazla geldi burası benim için.
<laughs> Evet, şu an bunlar duş odası.
Çok üst düzey olmuş.
Benim favorilerimden bir tanesini göstereceğim.
Evet. Duş odaları var.
Şok odası.
Şok odası soğuk su.
Evet, soğuk şok odası.
Hmm.
Burada hani şu ipi çektiğinizde buradan bir su akıyor. Buranın suyu ayrı bu arada.
Hı hı.
Bilginiz olsun. Hani daha soğuk bir su ve
Sıcak duş alırken onu kendiniz çekiyorsunuz hazır hissettiğinizde.
tabii. Tabii. Tabii, tabii, tabii.
<laughs>
Özellikle saunadan sonra, yani tuz odasından sonra.
Sen yapamazsın gibime geliyor bu usulü.
Yaparım canım, ben çok severim soğuk suyu. Sen yapamazsın bence.
Burası yine grup gelen misafirlerimiz için sauna, buhar odası ve hamam.
Hı. Burası karışık mı? Tamam.
Burası yok, hayır. Yine burası da VIP ama grup mesela 10 kişi geldiniz ya
Burası yine tuz odası.
Hı hı.
da mesela gelin hamamıdır.
Ha evet.
O tarz etkinliklerde burası kullanılabilir.
Evet.
Buranın taşları özel olarak getirildi. Hamam taşları. Hani dikkat ederseniz motiflerine aslında bunlar iki ayrı taşın birleştirmesi. O siyah alanlardan bahsediyorum.
Hmm.
İki ayrı taşın birleştirilmesi.
Evet.
Özel olarak geldi bu taşlar.
Çok güzel.
Yine burası da dediğim gibi grup kalabalık ailelerin özellikle
Enteresan, güzel.
Evet.
kullanacağı
Şey gibi
Evet.
bir alan.
Kütahya'da gidiyoruz ya aile hamama.
Evet.
Evet, aile hamamı
İnsanlara özel.
Hemen karşıda
konseptinde.
Burası da tek kişilik herhalde.
cilt bakım odamız var.
Ha, cilt bakım odası da var.
Evet, medikal cilt bakım ve klasik cilt bakım olmak üzere.
Bunlar da ekstra mı yoksa ekstra cilt bakımı?
Cilt bakımı da ekstra, evet.
Evet. Tamam. Tamam herhalde.
Burası da VIP Masaj
VIP
Ben buraya girmiştim,
odası.
masaj odası.
Evet.
evet.
He. Buse bir yaptırdı o kadar gıdıklanmasına rağmen <laughs> yordular.
Beni burada yordular. <laughs> Beni burada yordular. <laughs>
Yani gelen misafirlerimiz genelde zaten hepsi çoğunlukla kullandı bu alanı.
Evet, bu arada zaten çok yoğun oluyor. Sanırım dışarıdan çok fazla masaja gelen oluyor gün içinde.
Evet, dışarıdan da gelen misafirlerimiz oluyor. Hatta şu şekilde isterseniz broşürü de gösterebiliriz. En azından fiyat açısından fikirleri olması açısından masaj fiyatlarını.
Evet. Mesela aromaterapi eşlere özel. Ben şey yaptırmıştım herhalde. Hafif olan da aromaterapiydi galiba benimki. Aynen 50 dakika. Çok güzeldi. Bir de benim tikim var. Normalde aşırı huylanırım yani böyle işte baldır bacaktan ama o kadar güzel yaptı ki hanımefendi hiç arada bir ay uyandım, o da gülüyor ben de gülüyorum ama çok güzel biliyorlar
Evet.
Ben de şey yaptırıyorum.
artık yapa yapa.
Orada paket aldım ben de.
Evet. Hı.
Aromaterapi kese köpük. Önce bir kese köpük yaptırıyorum. Ondan sonra aromaterapi. Ben şeyi hissediyorum masözlerde özellikle. Yani duymuyorsunuz, anlamıyorsunuz bile.
Evet.
Evet.
Gözünüzü kapatıp yani o an sanki masaj yapan biri yokmuş gibi
Evet. Evet.
Evet.
aslında çok sessiz de ilerliyorlar.
Normalde ben o kadar hani rahatsız
Buse
Evet.
olurum.
hayatı boyunca ilk defa böyle bir şeye kalkıştı.
İlk defa yaptırdım ben burada bu arada. Evet.
Beğenmenize sevindim.
Çok güzeldi.
Yani gerçekten alanlarında uzmanlar
Evet.
Tamamdır.
masözlerimiz.
Tabii şey yani siz mesela daha böyle servis dediğinizde falan değil mi?
Spa ve masaj bu şekildeydi arkadaşlar.
Daha farklı yapıyorlar.
Çok yoğun oluyor zaten burası. Trafik yani şu an sabahın körü yine otopark dolu. Onlar otel müşterisi de öğleden sonra çok kalabalık oluyor. Herkes masaja geliyor. Neymiş bir merak ettik biz de. En azından görmüş oldunuz siz de. Şimdi nereye gidiyoruz?
Odaları gezelim.
Odalara ve otelin konseptine bakmaya gidiyoruz. Şu an Buse
Anlatalım. Şimdi arkadaşlar buranın konsepti rezidans olarak geçiyor. Şu gördüğünüz binaların bunlar dubleks, üstler aşağılarda tek daire olarak geçiyor değil mi?
tek daire. Şu ortadaki 1+1.
2+1 ya da 1+1. 2+1.
1+1 üstler 2+1. Şunlar stüdyo bir yine.
Evet.
Stüdyo daire. Havuzun büyüklüğü şaka gibi. Havuz ciddi anlamda büyük. Otelin konsepti çok iyi olmuş.
Bir de burada bunlar havuz manzaralı. Şu gördüğünüz ayrı yerlerde, bloklarda deniz manzaralı. Bizim odamız deniz manzaralı.
Deniz manzara.
<laughs>
<laughs> Deniz manzaralı odamızı göstereceğiz arkadaşlar. Otelin içi bu şekilde. Yani havuzun büyüklüğü ciddi anlamda çok büyük havuz. Ve buranın tek güzel yanlarından biri de denize de çok yakın olması değil mi Buse? Denize de 50 metre kadar. Şimdi göreceksiniz.
Evet. Bir de burada ücretsiz plaj mı vardı?
Ücretsiz otelin de kendi plajı var orada.
Biz ama gidemedik artık sezon.
Evet, bizim odamız burası arkadaşlar. Arkadaşlar.
Şimdi burası mutfak.
Oturma odası, mutfak. Tabii biz birazcık dağıttık arkadaşlar burayı.
Biz aslında şu an ilk defa girmedik.
<laughs> Toplandık, evet.
Topladık. Buranın en güzel şeyi 3 tane banyosu var. Yani yazın böyle havuzdan denizden gelince bir sıra bekleme olayı oluyor ya.
Burası bir banyo.
Mesela burada kendi yemeğinizi kendiniz yapabiliyorsunuz. Fırın var ya, fırına kadar düşünmüşler. Bulaşık makinesi var, buzdolabı var. Bütün işte tencere, tabak, kaşık, her şey var yani.
Bir evde olması gereken bütün araç gereçler mevcut.
Mesela ekstra yemek istemiyorsanız, ev yemeği kendiniz yapmak istiyorsanız her türlü yaparsınız.
Evet.
Marketler de çok yakın zaten.
Burası da salonu gibi arkadaşlar. Televizyonu var. Balkonu gösterelim mi manzarasını? Alt balkonun manzarasını.
Olur.
Burası balkonu arkadaşlar. Deniz manzaralı. Direkt 50 metre zaten. Şurada gördüğünüz plaja ücretsiz kullanabiliyorsunuz. Çok güzel bir koy.
Biz niye gelmedik ya?
Videosunu atacağım, oradan görürsünüz zaten drone'la.
Her odada klima var.
Evet. Diğer odaya geçelim.
Biz burada kaldık. Güneşin yatağını söyledik yanımıza. Yatak da söyleyebilirsiniz. Burayı hiç açmayalım. <laughs> Dağıldık.
<laughs> Banyo var var.
Burada bir banyo var. Yani şöyle gösterebiliriz. Banyo var. Her odanın kendi banyosu, tuvaleti var.
Biz bebeğin yatağını getirdik.
Harika bir şey.
Evet. Burası diğer yatak odası.
Burası mesela deniz manzaralı.
Evet.
Biz burayı annemlere verdik.
<laughs> Burada da yine
<laughs> Güneşe baktıkları için. <laughs>
bir banyomuz var arkadaşlar.
Evet.
Buranın manzarası da çok güzel. Burası da üst katın manzarası arkadaşlar.
Çok güzel. Çok güzel Ayvalık'ın arkadaşlar. Burası tam böyle yazlıkçı yeri. Hep müstakil evler var.
Evet. Odalar bu şekilde. Yani kesinlikle çok kaliteli zaten kullanılan eşyalar, her odada klima, her odada tuvalet, banyo müthiş.
Evet.
Yani şu odada kaç kişi kalabilirler? İki burada, iki burada, bebek yatağıyla, evet 5.
İki, bir bebek ya da bir çocuk yani.
Ondan sonra hemen iniyorsunuz. Bunlar açılıyor arkadaşlar. Bunlar yatak oluyor uzunlamasına. Açıyorsunuz alttan. Yani 6 kişi bir odada konaklayabilirsiniz ve bunun fiyatı masajı diyorum, spası, hamamı dahil, kahvaltısı dahil.
Ben şey zannediyordum, spa ekstra zannediyordum kalanlara da bu arada.
Evet, hamam falan.
Çok iyi ya.
Hamam falan da ücretsizmiş.
Normalde bir otelde kaldığınızda her şey dahillerde yani.
Evet.
Hamamı falan kullanıyorsun.
Evet. Bir de yani 6 kişi konaklayabilir bu odada.
Evet. Çok iyi.
Evet. Ayvalık'ta herkesin merak ettiği otele baktık. Biraz dışarıyı gösterelim. Ondan sonra kapatalım.
Evet.
Şu havuz manzarası. Bak güneş orada şey yatmış, şenzonka yatmış dedesiyle gördüm.
Balkondan çekelim. Bak.
<laughs> Arkadaşlar otelin atmosferi bu şekilde.
Şu tarafta ne var Fırat?
Bir şey yok, oradan aşağı kata iniyorsun, alt katlara. Otelin atmosferi bu şekilde arkadaşlar. Havuzun büyüklüğü yani gerçekten beni çok şaşırttı. Muazzam bir havuz. Otelin konsepti, tasarımı, her şeyi bence 10 numaraydı. Değil mi Buse?
Evet, çok güzeldi.
Bir de burada
Bir de buranın sahibi çok tatlı ya.
sahibi gerçekten çok ilgili bir insan.
Gürsel abi. O kadar tatlı bir insan ki.
Yani deyin ki mesela şundan rahatsız oldu, hemen o yok olur yani. Bir şekilde çözer.
Ya burada mesela günlük yemekler çıkıyor.
Heh, onu söyleyecektim.
Akşam yemeklere ev yemeği veriyorlar. İşte böyle menü, işte pilav, salata, çorba, ana yemek vesaire ya da ızgara ev yemeği tarzı.
Çünkü tatilde insan en çok biliyorsun ev yemeği arıyor yani.
İşte et, balık, tavuk. Balığa çok girmiyorlar burada ama tavuk, işte et vesaire var.
Evet.
Mesela biz buraya ilk geldiğimizde şey dedi bana. Buse dedi, senin dedi işte en çok özlediğin yemek ne falan dedi. Normalde ben her gün yemek yapıyorum zaten.
Evet.
Ev yemeği bebekte olduğu için. O an aklıma fasulye geldi. Taze fasulyeyi çok seviyoruz biz ailecek. Bir baktım akşam taze fasulye yaptırmış.
Yani evet, bunu bir tek bize özel de yapmıyor yani bunu.
Yani müşterilerinin ne istediğine kadar soran bir otel sahibi ben hiç görmedim.
Evet. Tabii. Bir de şöyle bir şey, bunu bize özel diye hani tamam evet bizim hani Instagram'da bir takipçimiz var falan, onun için değil.
Evet, yok. Herkese bu kadar ilgili.
Herkese sorduğunu gördük ve herkesin istediği bir şeyi akşam yemeğine entegre ettiğini gördük.
Evet, evet, evet,
Çok keyifliydi. Arkadaşlar otel bu şekilde. Ayvalık'ta buraya gelirseniz konaklayabileceğiniz en güzel yerlerden biri. Biliyorsunuz arkadaşlar biz artık YouTube'a başladık. Türkiyede1yer adıyla bizi takip edebilirsiniz. Abone olabilirsiniz. Otel, kamp, gezi videolarımızı atıyoruz buraya.
evet,
Bakın bakalım işinize yarıyor mu?
evet. Bizi takip edin.
Görüşmek üzere. Kendinize iyi bakın. Bay bay.